Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim Aralık ayını konuşuyoruz. Aralık ayı 2022'nin son ayı. Niçin ses var, görüntü yok Yasemin abla derseniz, efendim yurt dışında yaşayan sevgili halamın sevgili kızı biraz rahatsız ve size bu videoları efendim hastane ortamından yapıyorum. Yani o kadar çok ısrar var ki, şimdi bir de diyorum ki bu kadar da efendim hiçbir aksatmadan yaptım videolarımı. Şimdi ben ne yapacağım diye kara kara düşünürken efendim ne oldu biliyor musunuz? Bir oda açıldı bana ve orada size bunu çekme şeysini nail oldum, şansına nail oldum ve şöyle bir şey söyleyebilirim. Siz sevgili oğlaklar çok çektiniz biliyorum. Şimdi bir müddet sonra bakın önümüzdeki günlerde belki yine görüntüsüz ama 23'ten haberler vereceğim. Genel anlamda vereceğim ama. Daha sonra her şey bitti. Yani hazırladım 2023'ü. Onları size yavaş yavaş çekmeye çalışacağım. Şimdi yılın son ayı, hani geçen ay bir ay tutulması oldu ve o ay tutulmasının videosunu yaptık. Dedik ki efendim 6 ay 7 ay sürebilir bunun etkisi dedik. Peki etkisi zaten başladı. İşte patlamalar, savaşlar, ölümler, efendim depremler, bunların hepsini söyledik. Tamam. Yer altından saklanan gördünüz, yani yurt dışındaki olaylarda neler oldu. Şimdi o bölgede tekrar bir şeyler olma ihtimali çok yüksek. Yurt dışında bir yerlerde. Onları hep anlatacağım gelecek videolarda. Ama Plüton sizin burcunuzdan artık gitmek üzere bir müddet sizi rahatlatacak Allah'ın izniyle. Şimdi efendim geçen ayki bu tutulma sizi bazı şeylere teslim olmanıza sevk etti. Tamam artık nasıl diyorsa kader öyle olsun. Nasıl benim için hangisi hayırlıysa öyle yapayım gibi bir modda oldunuz. Şimdi bu şeye devam edebilirsiniz. Efendim, yani şu anda şöyle bir şey söyleyebilirim. Yılın başıyla şu anki arasında çok büyük fikir değişikliğiniz olabilir. Çünkü önemli deneyimlerden geçtiniz, önemli tecrübelerden geçtiniz. Yani deriz ya hani dersini aldı, dersini aldı efendim oğlaklar. Buraya kadar diyorsunuz ama bundan sonra düzeltme şansınız çok yüksek olacak.
Şimdi burada sadece kimsenin hatırını kırmamak, kibir yok, hatır kırma yok. Bu Merkür Retrosu bu ay, bu aya damgasını vuruyor. Sözler çok önemli, yazılar çok önemli. Yargı önüne çıkarsanız konuşmalarınız, anlatacağınız şeyler çok çok fazla önemli. Cezası çok büyük. Demedi demeyin. Şimdi sevgili oğlaklar, şu anda sadece hedeflerinize odaklanmışsınız. Hedeflerinize odaklanmanız gereken de bir süreç zaten. Yeni bir üslupla, yeni bir heyecanla, yeni konuşmalar, yeni yazışmalar, lütfen bunları değiştirmekte fayda var. Efendim şimdi Jüpiter Balık burcunda size son derece iyi davranacak. Nereye kadar? Ayın ta sonuna kadar neredeyse. Son haftasına kadar. Çünkü balık sizin dost arkadaşınız. Her zaman sular toprakların dostu oluyorlar. Ve size büyük bir cesaret veriyor, büyük bir hız veriyor, büyük bir hamaset veriyor. Sanki geçmişte yapmadığınız, yapamadığınız veya ihmal ettiğiniz şeyleri şu anda yapıyorsunuz veya yapacaksınız veya yapmaya karar verdiniz. Büyük değişiklik var. Şimdi yine işlerde, sosyal hayatta önünüzde güzel fırsatlar var değerli dostlarım. Bu fırsatlarla bulunduğunuz konumu sağlamlaştırma ihtimaliniz çok yüksek. Sanki yepyeni bir işe atılabilirsiniz. Yepyeni bir gruba dahil olabilirsiniz. Ve bu grupla son derece güzel anlaşma ihtimali var. 20'sinde eğer ki bir şeylere yenilik yapmak istiyorsak bazı hedeflerimize, isteklerimize ve varmak istediğimiz yere 7 ile 20'si arası gerçekten güzel bir zaman dilimi. Çünkü burada Jüpiter'in desteği çok büyük. Jüpiter'in desteği büyük olunca biliyorsunuz şanslar yükseliyor ve şey yapıyoruz ve ilerleme şansımız çok yüksek oluyor. Efendim yepyeni bir yine bir proje veya bir iş için yeni kararlar almanız gerekebilir. Bu aldığınız yeni kararla da bir parça kargaşa yaşayabilirsiniz çevrenizde. Belki ailenizde, belki çevrenizde, belki çocuklarınızla, eşinizle böyle ay sen işte yanlış düşünüyorsun gibi falan bir şeyler olabilir. Bu herhangi bir şey için olabilir. İşte efendim evde duvarın rengini değiştirmek istediğiniz anda eşiniz der ki hayır bu renk güzel, neden? Çocuklar da evet anne bu böyle güzel diyebilirler mesela.
Yani her şeyi çok büyüterek düşünmeyelim diye bunlara şey veriyorum. Örnek veriyorum lütfen. Çünkü yazılarınızda her şeyi çok büyüttüğünüzü görüyorum. Ama siz yazmaya devam edin. Ben okuyorum cevap vermesem de. Veremem çünkü o kadar çok. Siz çoksunuz, ben tekim yani, unutmayın. Sizi de çok sevdiğimi unutmayın sakın. Şimdi efendim burada sükunet. Sükunetle programlanmak. Yani işlerinizi programlayarak ilerlemek. Burada bu tip davrandığınız zaman <clears throat> bakın tanıtımda son derece şanslı olacaksınız. Operasyonlarda çok, sağlık operasyonlarında doğru kararlar ve sabırlı kararlar verirseniz efendim yatırımlarda da çok başarılı olacaksınız. Maddi başarılar var, maddiyat var, maddi gelirleriniz artıyor. Burada ayı inanın beklediğiniz her neyse, beklediğiniz şekilde sonlanıyor ay. Yani beklentiniz gibi, işte iyileşmek istiyorum, öyle bir haber alıyorsunuz. Şunu kazanmak istiyorum, öyle bir, bu okula girmek istiyorum, öyle bir haber alacaksınız. Böyle bir durum söz konusu. Güzel dostlarım. Şimdiki enno şöyle, şimdi sanki bana benzeyen birisiyle beraber olmak isterim gibi bir arayış içindesiniz. Bekarlar için konuşuyorum. Şimdi bu ay yine bu Venüs'le birlikte çalıştığı için bazı şeyler, üslup da değişti. Daha yumuşak, daha mülayim, daha şefkat dolu sözlerle böyle bir şeyi hayal ediyorsanız efendim yolunuza tam da istediğiniz gibi birisi çıkma ihtimali çok yüksek. Sanki birdenbire böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani kendinizi cezbedilmiş hissedebilirsiniz güzel dostlarım. Birileri de sizi buna teşvik ederler bakın. Tam da istediğim gibi birisi. Tam da, yani bu böyle kültürel anlamda, şey anlamda, hani ruh eşim. Hani siz nasıl anlatayım? Siz de onu cezbedersiniz ama o da sizi cezbeder. Böyle bir durum söz konusu. Jüpiter efendim Koç burcuna Geçiş yapacak. İşte onu şimdi birazdan söyleyeceğim. Bazı zorluklar tekrar gündeme gelebilir. Çünkü balıktayken başka, koçtayken başka davranıyor. Efendim şimdi ayın 1'i, 2'si, 3'ü, 4'ü Perşembe ve Pazar arası bazı zorluklar önünüze gelebilir. Yani birileri size güç gösterisi yapabilir. Özellikle de 3-4, Cumartesi, Pazar. Burada aman dedik ya, hani üslubumuzu değiştiriyoruz, çok sakin oluyoruz, bazı konulara sessiz kalıyoruz. Çünkü zararı hasarı bize dönüyor. Peki şimdi burada tekrar atağa kalkmak için pazartesi 5, salı 6 bazı duymak istediğiniz şeyleri sanki size gelip söylüyorlar. Tam da bunu bekliyordum deyip bir rahatlama var. Ne zaman? 5 pazartesi, salı 6. Efendim şimdi burada çarşamba 7, cuma 9 arası işlerle ilgili sanki bir yerden bir yere gitme veya yurt dışından gelen sizi ziyaret eden kişiler, bunlar da mümkün. Şimdi ayın 8'inde Dolunay İkizler Burcu'nda böyle sizi genişletiyor. Çevrenizi, insanları, çevrenizdeki insanları yepyeni bir iş sunuyor size. Bazı değişiklikler, güzel mi? Çok güzel. Olumlu değişiklikler. Burada işlerle ilgili büyük bir yenilik var değerli dostlarım. İşlerinizle ilgili. Yani şimdi işe okul da giriyor. Bakın ev işi de giriyor. Yani illa sokakta, bir kurumda, bir yerde çalışmanız gerekmez. Ama güzel. Kim ki Oğlak Burcu'ysa ve siyasetçiyse söylediği sözlerde büyük değişiklikler var. Yani tarz değişmiş, sözler değişmiş, yazılar ve hepiniz de çok dikkatli olmanız gereken bir zaman dilimi. Merkür Retrosu damgasını vuruyor. Çok tehlikeli konuşmak. Bakın olumsuz şeyler konuşmak bu ay gerçekten çok tehlikeli. Olumsuz konuşmayın. Sosyal medyada olumsuz şeyler yazmayın. Konuşmayın da yazmayın da. Yargıç önünde bir işiniz varsa, bir mahkemeniz, bir davanız varsa orada da çok dikkatli konuşun. Bakın bunların cezası uzun süreler sürüyor. Bu tip şeylerde, bu tip açılarda çok uzun sürüyor. Yani yıllar geçiyor, siz o imzayı düzeltemiyorsunuz. Onu şimdiden söylemek istiyorum. Pazartesi 12, çarşamba 14. Şanslar sanki birilerini ikna etmek için yüksek. Yani ikna etme kabiliyetiniz çok yüksek.
Burada iki günü anmadan geçtim. Cumartesi 10, Pazar 11. Bunlar hiçbir şey yapmadan sükunetle geri çekileceğiniz, hiçbir karar vermeden geçireceğiniz iki düşük şanslı günler. 10, 11. Burada tekrar dönüyoruz. 12, 14 <clears throat> şanslar yükseliyor. Gökyüzünde gezegenler efendim döndükçe, yer değiştirdikçe bizim de şanslarımız, sağlığımız, her şeyimiz değişiyor. Gökyüzünde ne oluyorsa değerli dostlarım, yeryüzünde de onları yaşıyoruz. Şimdi burada Perşembe 15, Cuma 16, o kadar güzel iki gün ki bunlar. Perşembe, Cuma iki hayırlı gün zaten. <clears throat> Rahat bir nefes alıyorsunuz ve sanki düşmana karşı bir güç kazandınız, bir oyun kazandınız, bir şey, rakiplerinizi yendiniz. Öyle düşünün, öyle bir durum. Cumartesi 17, pazartesi 19, dikkatli adımlarla başarı yolunuzda. Şimdi burada Salı 20, Çarşamba 21. Bakın sağlık var, başarı var, önemli başarılar var. Ancak susmanız gerekiyor. Susun, konuşmayın. Bu süreçte dinleyin. Dinleyin ve yapın. O kadar. Şimdi Perşembe 22, Cuma 23 değerli dostlarım, böyle bir düşüncenizi birileri sanki çalabilir. Her şeyinizi herkese anlatmayın. Bir tasarımcısınız, bir sanatçısınız. Aman bir sözünüzü alabilirler, bir tasarımınızı kopya edebilirler. Bunların tamamına dikkat edin. Çok önemli. Cumartesi 24, Pazar 25, böyle ışıklar, spotlar sanki sizi gösteriyor. Ama yine de bu saatten sonra çok dikkatli olmanızda fayda var. Artık Jüpiter Koç burcunda ve size 24'ten önceki kadar iyi davranmıyor. Burada 28 Çarşamba, 29 Perşembe şans sizinle beraber, olumsuz bir şey yok ama eskisi kadar büyük şans yok. Ne yapıyoruz? Şanslı günlerde efendim şansımızı hemen yakalayıp hayata geçiriyoruz. Burada 30-31 hiçbir yeni karar vermemeniz gereken bir süreç. Kendinize iyi bakın. İnşallah gelecek yıl buradan daha iyi olacak. Mart ayında da Neptün'ün de bu Plüton'un da şeyinden, hani korktuğumuz o Plüton var ya, Plüton. İşte ondan da inşallah kurtuluyoruz. Bir müddet Az bir zaman dilimi de olsa olsun, yine belli başlı bir rahatlama olacak. Efendim Allah'a emanet olun. Gelecek yıl bu yıldan çok daha iyi olsun. Hoşça kalın.